Manşet Haber'e hoş geldiniz. En yeni ve güncel haberlerle yine birlikteyiz. Sevgili takipçilerimiz, bugüne kadar kanalımızda Bayraktar T B iki, Akıncı TİHA, Aksungur, Anka ve daha birçok silahlı veya silahsız hava araçlarıyla ilgili haberlere yer verdik. Bayraktar T B ikilerin Ukrayna'da Rus kuvvetlerine verdiği zayiatlar dünya medyasında konuşulurken, en son milli drone Songar'ın roket denemelerini sizlerle paylaştık. Baykar Savunma'nın teknik müdürü Selçuk Bayraktar'ın muharip insansız uçak sistemi MİUS'la ilgili paylaşımı ise büyük bir heyecan yaratmıştı. Bugün de sizlere otuz beşten fazla firmanın katkılarıyla üretilen ve yaklaşık on milyon dolar harcanan insansız hava aracı olan Hayalet Yarasa'dan bahsetmek istiyoruz. Avustralya Savunma Bakanı Peter Dutton, tüm testlerini başarıyla tamamlayan Avustralya ve Boeing ortak yapımı ilk insansız savaş uçağına M Q yirmi sekiz A Ghost Bat yani Hayalet Yarasa isminin verildiğini bildirdi. Savunma Bakanlığı'nın resmi internet sayfasından yazılı açıklama yapan Bakan Dutton, Boeing ile ortaklığımız, elli yıl içinde Avustralya yapımı ilk askeri savaş uçağını başarıyla tasarladı, üretti ve uçurdu ifadelerini kullandı. Queensland eyaletindeki Avustralya Kraliyet Hava Kuvvetleri'ne ait Amberley Hava Üssü'nde yapılan törende uçağa Hayalet Yarasa isminin verildiğini belirten Dutton, şunları kaydetti. Hava savaşları daha karmaşık ve daha sofistike hale geldikçe, uzaktan kumandalı uçaklar ve diğer mürettebatsız platformlar, modern ordular için giderek daha hayati varlıklar haline geliyor. Avustralya hükümetinin Kraliyet Hava Kuvvetleri ve Boeing Avustralya arasındaki ortak girişimle üretilen uçağa şimdiye kadar yaklaşık on milyon Amerikan dolarından fazla yatırım yaptıklarını aktaran Dutton, projeye otuz beşten fazla Avustralyalı firmanın katkıda bulunduğunu ifade etti. Kraliyet Hava Kuvvetleri Kabiliyet Başkanı Hava Mareşal Robert Deney de uçağa verilen ismin yapacağı görev ve kabiliyetleri bakımından çok isabetli olduğuna dikkati çekerek, Hayalet Yarasa, uçağın amaçlanan misyonunu ve operasyonel yeteneklerini yansıtıyor. Hayalet Yarasa hem havada hem de yerde avını tespit etmek, avlamak ve yok etmek için gelişmiş çok spektralli sensörler kullanan Avustralyalı bir avcıdır ifadelerini kullandı. Motorunun ilk kez Eylül iki bin yirmide çalıştırıldığı insansız savaş uçağının ilk test uçuşu yirmi yedi Şubat iki bin yirmi birde Kraliyet Hava Kuvvetleri Woomera Hava Üssü'nde gerçekleştirilmişti. Hayalet Yarasa, Boeing Avustralya, Avustralya Hükümeti ve Kraliyet Hava Kuvvetleri tarafından yaklaşık elli yıl üzerinde çalışıldıktan sonra, çok amaçlı ve yapay zeka kullanarak bağımsız görevleri gerçekleştirmek üzere üretilen insansız hava aracı olarak biliniyor.
Hayalet yarasanın gövdesi, daha hafif ve daha sağlam bir platform sağlayan yenilikçi bir reçine infüzyon yöntemi kullanan kompozit malzemelerden yapılmıştır. Drone, on bir nokta yedi metre uzunluğunda ve yedi nokta üç metre genişliğindedir. Uçak, ayrıca mühimmat taşıyabilmekte ve daha pahalı insanlı savaş jetlerini korumaya yardımcı olmak için bir kalkan görevi görebilmektedir. Ses altı hızlarda uçabilir ve iki bin kilometrenin üzerinde bir menzile sahiptir.